Yaşlılar haftasında huzurevi sakinleri hünerlerini gösterdi. Aynı huzurevinde kalan 15 yaşlı kendi el emekleriyle ürettikleri çeşitli eşyaları görücüye çıkardı. El emeği göz nuru ürünler ziyaretçilere nostaljik anlar yaşattı. Büyük bir alışveriş mağazasında düzenlenen etkinlikte 15 huzurevi sakininin 3 aylık çalışmaları sonucu ortaya çıkan 150 parça ürün sergilendi. Yaşları 55 ile 85 arasında değişen huzurevi sakinleri bir yandan el emeği ürünlerini ziyaretçilerle buluştururken diğer yandan da keman müziği eşliğinde dans ederek keyfine doyum olmaz görüntüler oluşturdu. Gençlerin ve çocukların sergiye gösterdiği ilgi yaşlıları çok memnun etti. Birbirinden güzel el işleri ise görenlere yaş yetmiş ama iş bitmemiş dedirtti.
Özel bir yaşlı bakım ve dinlenme evindeki sergide büyük annelerin ve büyük babaların el emeği göz nuru olarak hazırladıkları çalışmalar bir alışveriş merkezinde sunuma açıldı.
Özel bir yaşlı bakım ve dinlenme evi el işi sergisi Balçova'da bulunan bir alışveriş merkezinde açıldı. Dünden Yarına adlı sergi oldukça ilgi gördü. Bakım ve dinlenme evinin yaşları 55 ile 85 arasında değişen sakinlerinin el emeği göz nuru olan 150 ürün ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor. Yaşlılar Haftası kapsamında düzenlenen sergideki el işi çalışmaları görenlere nostaljik duygular yaşattı. Yaşlanmadıklarının sadece yaş aldıklarını kanıtlarcasına her biri diğerinden göz alıcı el işleriyle yeteneklerini ortaya koyan büyük anne ve büyük babalar keman eşliğinde yaptıkları danslarla da gençlere taş çıkarttı. Yaşlı bakım ve dinlenme evi üyelerinin el işi faaliyetlerinden oluşan eserleri 24 Mart'a kadar 11-21 saatleri arasında görülebilecek.